Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda LBank kripto para borsasında G iki token nasıl alıp satabilirim sorusunun cevabını arayacağız beraber. Öncelikle LBank uygulamasını yüklemiş olmanız lazım. Eğer telefonunuzda LBank uygulaması yüklü değilse Android Play Store'dan veya iPhone kullanıyorsanız da Apple Store'dan gidip yüklemeniz lazım. Yükledikten sonra kayıt olmanız lazım. Kaydı nasıl olabileceğinizi YouTube videomuzda anlattık. Bu YouTube videomuza bakarsanız detaylı bir şekilde bulabilirsiniz. Şimdi iki aşamalı yapacağız. Öncelikle satın almayı, daha sonra satmayı bakacağız. G iki token satın alma işlemi yapmak için öncelikle cüzdanınızda U S D T olması lazım. Cüzdanınızda U S D T var mı diye bakmak için ana ekranda sağ alt köşede cüzdan var. Bunu tıklıyorsunuz. Gelen ekranda sıfırın üzerindeki varlıklar şu şekilde tıklayın. Ee, sadece sıfırın üzerinde, yani bir değeri olanları göstersin. Burada U S D T bulmanız lazım. U S D T'nin de karşısına rakamın sıfır olmaması lazım. Ee, eğer U S D T yoksa arkadaşlar iki tane hazır yöntem var. Bir tane de hazırlığını yaptığımız yöntem var. Hazır iki yöntemden bir tanesi şu. Herhangi bir başka bir kripto para borsasında, LBank'tan başka bir, örneğin Paribu, B T C Türk, Binance gibi bir borsada hesabınız varsa orada U S D T alıp LBank'taki hesabınıza aktarabilirsiniz. Ama bu biraz tecrübe istiyor. Alternatif olarak WhatsApp üzerinden bize şirket numaramızdan erişebilirsiniz. Buraya eriştiğinizde bize T L gönderdiğinizde biz onunla size U S D T alıp gönderebiliriz. Bunu çözmek için e-lira ismini verdiğimiz, elektronik lira ismini verdiğimiz bir projemiz var. Şu anda hazırlık aşamasında, bittiği zaman Türkiye'deki bir bankadan T L gönderip T L alabileceksiniz. Ana sayfada alım satım işlemi için öncelikle ticareti seçmeniz lazım. Sağ altta ticaret var ortada. Ona bastığınız zaman sizi alım satım sayfasına gönderir. Alım satım sayfasına daha önce hiç işlem yapmadıysanız ilk açılışta L K U S D T gelir. L B K LBank'ın kendi kripto parası. Bununla işlem yapmak istemeyip eğer G iki token'la işlem yapıyorsanız, yapmak istiyorsanız öncelikle bu gördüğünüz L B K U S D T'nin üstüne tıklayın. Size bir para seçmenizi ister. Oraya G iki token arama ekranında G iki token yazdığınız zaman altta G iki token belirir. Belirdikten sonra üstüne bir defa tıkladığınız zaman G iki token'ı seçmiş olursunuz. Seçtiğinizde şuradan anlayabilirsiniz. Ana ekranda yukarıda artık G iki token bölü U S D T gelir. Yani bu şu demek, U S D T ile G iki token alabilir. G iki token'ınızı sattığınızda da U S D T elde edebilirsiniz demek. Buna işlem çifti deniyor arkadaşlar. Şimdi e, satın almak için burada iki ekran var. Satın almak, satmak diye. Öncelikle satın almayı tıklayın. LBank'ta şöyle bir güzellik var arkadaşlar. Satma ile ilgili şey yeşil, e, satın alma ile ilgili olan her şey pardon yeşil, satma ile ilgili olan her şey de kırmızı renkler. Yani tuşları falan hepsi yeşile dönmüş görüyorsunuz. Burada tahtada bekleyenler hepsi yeşil, satın almak isteyenler. Satmak istediğinizde de tuşlar kırmızıya dönecek ve fiyatlar da kırmızıya dönecek.
Şimdi üç türlü satın alma var arkadaşlar. Limit, piyasa, kar durdur, zarar durdur şeklinde. Limitte fiyatı siz belirliyorsunuz. Tam kesin fiyat söylüyorsunuz ve ben bu fiyattan satın almak istiyorum diyorsunuz. Ne daha pahalı almak istemiyorum diyorsunuz. Aldığınız fiyatı garantilemiş oluyorsunuz. Bu durumda emriniz tahtaya yazılıyor. Tabii istediğiniz verene kadar beklemek zorundasınız. Piyasa tipi seçerseniz piyasada mevcut satmak isteyenler var. Bir işte tahta dediğimiz veya order book dediğimiz tahtaya adını yazdırıp bekleyenler var, sat, satmak isteyenler. Onların içinden hemen anında alım yaparsınız. Hiç beklemezsiniz. Hemen sizin hesabınızdan U S D T gider ama hesabınıza G iki token gelmiş olur. G iki token almış olursunuz. Kârı durdur, zararı durdur da bir tetik fiyat belirliyorsunuz. Bir hedef fiyat. Buna ulaşınca ben işlem yapacağım. O zamana kadar beni rahatsız etme diyorsunuz sisteme. Ona ulaşınca da sizin e, alım yapmanız fiyatı tetiklemiş oluyor. Öncelikle tahta nedir? Bu tahtanın hakkında biraz bilgi vereyim. Çünkü işin kalbi burası. E, bu tahtayı bilmeden işlem yaparsanız yanlış yapmış olursunuz. E, tahta okuryazarlığı olması lazım arkadaşlar. Şimdi alım satım ekranında şu bölgede sağ tarafta bir e, tahta vardır. İşte burada kırmızı ve yeşillerle yazılan rakamlar vardır. Arkadaşlar bir numaralı dediğim yer kırmızılar satmak isteyenler. Yani elinde G iki token olup onları satmak isteyenler. Kırmızılar satım fiyatı, sağdaki yazılar ise adet satmak istediği. Örneğin en alttan başlarsam sıfır nokta on sekiz dokuz yüz doksan dokuzdan yüz kırk adet satmak isteyen birisi var. Başka birisi sıfır nokta on dokuzdan bir üst fiyattan on nokta kırk dokuz adet satmak istemiş. Arkadaşlar ortadaki iki numarayla gösterdiğim büyük yeşil alan en son gerçekleşen satım fiyatı. Sizin cüzdanınızdaki dolar hesabı da buna göre yapılır. Bu fiyat değiştikçe sizin cüzdanınızdaki G iki tokenların değeri de anlık değişebilir. Panik yapmayın. Ee, bu borsanın inmesi çıkmasıyla cüzdanınızdaki rakamlar da değişebilir. İşte e, bu iki numaradaki şey son birisinin birisine sattığı fiyat. Üç numara ise almak için teklifte bulunup henüz almayanlar. E, bunlar ben bu fiyattan alırım demiş ama kimse o fiyattan satmadığı için burada bekliyorlar. Ta ki birileri bunların istediği fiyattan satış gerçekleştirene kadar. Şimdi üç türlü satın alabilirsiniz dedik. Birincisi limit türü. Limitte siz fiyatı siz belirliyorsunuz hatırlarsanız.
Öncelikle e, satın alma ekranına geldiğiniz zaman şurada bir dökümlü menü var. Burada üç tane opsiyon var. Şuradaki üçgene tıkladığınız zaman üçünüzden birini seçmenize imkan verir. Burada limiti seçmeniz lazım. Şu ekranda ikinci limitin hemen altındaki fiyat, kaç paradan satın almak istediğinizi söylüyorsunuz. Bu örnekte mesela sıfır nokta on sekiz dokuz yüz doksan dokuz yazılmış. Ben bu fiyattan almak istiyorum diye talepte bulunmuşum. Kaç adet alacağım? O da üç numara yazıyorum. Diyorum ki ben mesela bu örnekte beş bin adet almak istiyorum şeklinde. Şu dördüncü kutucuğu kendi otomatik hesaplıyor. Yani almak istediğiniz birim fiyatta almak istediğiniz adeti çarparak tutarı buluyor size. Buradaki beşinci olan satın alma G iki token tuşuna bastığınız anda da e, işlemi yapmış oluyorsunuz. Eğer bu fiyattan satan birileri varsa işleminiz anında gerçekleşir. Eğer bu fiyattan birileri satmak istemiyorsa, daha pahalıya satmak istiyorsa o zaman sizi tahtaya yazar, bekletir. Bazı örnekler yapalım, olay pekişsin diye. Buraya sol tarafa hayali bir tahta yaptım arkadaşlar. Ee, bu, bu hayali tahtada kırmızılar satmak isteyenler, ortadaki en son gerçekleşen satış fiyatı, alttakiler de alım bekleyenler. Bakın e, alım bekleyenlerin en yükseği sıfır nokta on yediden iki yüz elli adet almak istemiş. Onun bir düşüğü sıfır nokta on altıdan dört yüz elli adet, sıfır nokta on beşten altı yüz elli, sıfır nokta on dörtten sekiz yüz elli adet. Bunlar almak isteyenler. Bir de satmak isteyenler var. sıfır nokta on sekizden üç yüz adet, sıfır nokta on dokuzdan dört yüz adet, sıfır nokta yirmiden beş yüz adet, sıfır nokta yirmi birden de bin adet birileri almak istemiş. Farklı farklı kişiler olabilir bunlar. Aynı kişiler olabilir. Bir kişi birden çok emir girebilir. Buna bir engel yok. İstediğiniz kadar e, alım emri girebilirsiniz. Veya satım emri girebilirsiniz. Şu ortadaki fiyat da arkadaşlar en son birisi sıfır nokta yüz yetmiş beşten satış işlemi yaptığı için o da burada. Şimdi bu örneğimizde limit türünde alım emri girelim. Fakat fiyatı da sıfır nokta yüz yetmiş iki olsun. Ben sıfır nokta yüz yetmiş ikiden yüz yetmiş iki U S D T'den yüz adet almak istiyorum diye emir girdiğinizi düşünün. Bu durumda ne olacağına beraber bakalım soldaki tahta için. Arkadaşlar sıfır nokta yüz yetmiş ikiden satmak isteyen var mı diye öncelikle bakılır. Siz almak istiyorsunuz. Birisi bu fiyattan satmak istiyor mu diye bakılır. Bakın en düşük fiyat sıfır nokta on sekiz. Sizin istediğinizden daha pahalıya satmak istiyormuş. Dolayısıyla siz hemen anında alamazsınız. Ne yapacak? Getirecek sizi tahtaya yazacak. Soru şu, tahtanın neresine yazacak? Ben kaçıncı sırada yazılacağım? Siz bekleyenlerden daha yüksek bir fiyat verdiğiniz için listenin başına, en üstüne yazıldınız. Eğer birisi almak isterse, satmak isterse önce size satacak. Çünkü siz en yüksek fiyatı veren, şu an için tabii en yüksek fiyatı veren sizsiniz. Dolayısıyla emriniz geldi. Yukarıya yazıldı. Adet olarak da sizin istediğiniz gibi geldi.
Gelin başka bir örneğe bakalım arkadaşlar. Bu sefer daha düşük bir fiyattan almak isteyeyim. Diyeyim ki ben sıfır nokta yüz altmış iki U S D T'den yüz adet almak istiyorum. Daha düşük fiyattan giriyorum. Bu sefer yine önce bakacak sıfır nokta yüz altmış ikiden satmak isteyen var mı? Yok. O zaman gelecek beni alım bekleyenler listesine tahtaya yazacak. Şimdi birileri benden daha pahalı fiyat verdiği için ben en üstte olamadım. Bakın altta aldım. Birisi, ben arkadaşlar sıfır yüz altmış ikiden alım yapabilmem için öncelikle sıfır on yedinin bitmesini bekleyeceğim bu örnekte. Yani sıfır on yedininkiler satılmadan benim satma şansım yok. Önce üsttekiler sonra alttakiler satıl, satma işlemi gerçekleştirilir. Bizim emrimizi getirdi buraya araya yazdı. Bir başka örnek yapalım. Üçüncü örneğimiz olsun. Bu sefer dedim ki ben sıfır nokta on sekiz U S D T'den yüz adet almak istiyorum. Ne dedik arkadaşlar? Öncelikle her zaman bu fiyattan satmak isteyen var mı diye bakar. Bu örnekte evet satmak isteyen birileri var tahtada yazdığımız sıfır nokta on sekizden. Dolayısıyla benim istediğim fiyatından satan birisi bulduğum anda işlem gerçekleştirilir. Beklemem arkadaşlar. Bakın üç yüz adet satıyordu birileri. Ben yüz tanesini ben alınca onlarınki iki yüze düştü. Şimdi değişik bir şey oldu arkadaşlar. Bakın bu sefer tahtadaki fiyat değişti. Birim fiyat da değişti. Eskiden sıfır, en son satış yüz yetmiş beştendi. E şimdi sıfır on sekizden bir satım gerçekleştiği için ortadaki rakam da sıfır on sekiz oldu. Piyasa türünde satın almaya örneği yapalım arkadaşlar. Piyasayı hatırlayın neydi? Beklemek istemiyorum. Anında satın almak istiyorum. Kim kaçtan satıyorsa var olan mevcut satıcılardan alarak gitmek istiyorum. <clears throat> Bunun için satış ekranına giriyorsunuz. Tip olarak piyasa tipi seçiyoruz. Burada arkadaşlar kaç dolarlık almak istediğiniz, kaç U S D T'lik almak istediğinizi yazıyorsunuz. Adet yazmıyorsunuz. Çünkü adeti kendi hesaplayacak. Anlık değişebiliyor. Ama siz diyorsunuz ki bana yüz dolarlık al. Sonra da satın alma tuşuna basıyorsunuz. Burada dediğimiz gibi satın alma anında gerçekleştirilir. Kırmızılardan en altından başlayarak yukarı doğru size alım yapar. Bir örnek yapalım. Ee, deminki tahtanın aynısı olsun. Bu sefer piyasa tipinden ben alış emri gireyim. Ee, ve tutar olarak da diyeyim ki bana on sekiz dolarlık git alış yap. Piyasa seçtiğim için arkadaşlar bakın beni yeşillere yazmadı. Kırmızılardan ne varsa bana satarak ilerleyecek. on sekiz dolarlıktan en düşük sıfır on sekizden satış var. Bundan yüz tane alırsam on sekiz dolar yapar zaten. Bakın üç yüz taneydi satış. Onu düşürdü. iki yüze düşürdü. yüz tanesini ben aldım çünkü. E, satış fiyatını da en son gerçekleşen fiyatı da sıfır yüz beşten sıfır nokta on sekize düşürdü.
Bir başka örnek yapalım arkadaşlar. yetmiş üç dolarlık alım emri girelim. Ee, bu çok burada dikkatli bakın arkadaşlar. Size sıfır nokta yüz beşten satmayacak. Yani şu fiyatı gördünüz diye bundan alacağınızı zannetmeyin. Çünkü bu fiyattan satmak isteyen yok. Satmak isteyenler şu kırmızılar. Kırmızılardan size alarak ilerleyecek. Yani şu gördüğünüz fiyat sizi yanıltmasın. Bu tahtayı okumayı öğrenmeniz lazım. Tahtanın en düşük fiyatından sizin için Allah Allah yukarı doğru gidecek. Şimdi yetmiş üç U S D T'lik al-, almak istiyordunuz. sıfır on sekizde üç yüz tane var. Bunu çarptığınız zaman elli dört dolar yapar. Oysa siz yetmiş üç dolar almak istemişsiniz. Yetmedi. Bu sefer ne yapacak arkadaşlar? sıfır on sekizler bitti. Size sıfır on dokuzdan bir yukarıdan alım yapacak. on dokuz dolar da oradan alacak. Toplam yetmiş üç dolarlık alım yapacak. Dolayısıyla üç yüz tane sıfır on sekizden yüz tane sıfır on dokuzdan sizin için alım yapacak. Alımı anında yapıp bitirecek. Sonuçta dört yüz adet almış oldunuz. Ortalama fiyatınız da sıfır nokta on sekiz yirmi beşe gelmiş oldu. Bakın tahta ne yaptı arkadaşlar? Şu fiyatı da en son gerçekleşen fiyatı da sıfır yüz yetmiş beşten sıfır on dokuza yükseltti. Çünkü en son ger-, gerçekleşen satış sıfır on dokuzdan oldu. Üçüncü opsiyon kar durdur, zararı durdur türünde. Burada dediğimiz gibi tetik fiyat var. E, o tetik fiyatı geçtiği zaman işlem başlıyor. E, burada nereye ne yazacağınızı anlattım. Bire kar durdur, zarar durduru seçiyorsunuz. İkiye tetik fiyatını yazıyorsunuz. Üçe gerçekten almak istediğiniz fiyatı yazıyorsunuz. Yani ben şu fiyatı geçince işlem yapacağım ama şu fiyattan almak istiyorum diyebilirsiniz. Bu fiyat tetik fiyatın üstünde de olabilir, altında da olabilir. O sizin keyfinize kalmış. Kaç adet almak istediğinizi dörde yazıyorsunuz. E, toplamda da kaç para ödemeniz gerektiği beşte gözüküyor arkadaşlar. Bunu tıkladığınız anda herhangi bir tahtaya yazma işlemi yapmıyor. Ta ki fiyat bu şeyi tetiği geçene kadar. Geçtiğinde sizinki işleminizi tetikliyor. Buraya kadar almayı anlattık. Şimdi biraz da satmayı anlatalım. Elinizdeki G iki tokenları satıp U S D T elde etmek istediğiniz zaman bu satış işlemini yapmanız lazım. Gene ana ekrandan sağ altta, e, altta ticaret var, altta ortada. Bu ticarete bastığınız zaman sizi alım satım ekranına götürüyordu hatırlarsanız. E, burada eğer seçilmediyse G iki token U S D T görmeniz lazım. Mutlaka bunu seçin. Daha önce anlatıldığı gibi satmak tuşunu seçiyorsunuz bu sefer. Bakın buradaki tuş da kırmızı oldu. Yani daha önce söylemiştim. Satma ile ilgili olan her şey kırmızı. Şuradaki kırmızılar da satmak isteyenler, yeşiller almak isteyenler.
Gene satmakta da üç türümüz var. Limit, piyasa, satışı durdur, kar durdur. Limit türüne bakacak olursak lim, şu ekrandan pull down menü deniyor buna. Bunu bu ekrandan üçünden birini seçmeniz lazım. Burada öncelikle şu üçgene basarak limiti seçtik. Daha sonra birim fiyatı yazdık. Adeti yazdık. Kaç adet satmak istediğimizi yazdık. Şu dördü bize otomatik hesapladı. Birim fiyatla adeti çarparak. Satmak dediğim anda satış emrimiz sisteme girer. Örneklerle anlatalım. Gene e, örnek olsun. Bu sefer aynı tahta, örnekteki öncekiyle aynı. Bu sefer satmak istediğimizi düşünelim. Limit tipinde satmak istediğimizde arkadaşlar, ben diyelim sıfır nokta yüz yetmiş ikiden yüz adet satmak istiyorum. Bu sefer yapacağı şu arkadaşlar, sıfır nokta yüz yetmiş ikiden almak isteyen var mı diye yeşillere bakıyor. Eğer varsa anında işlemi gerçekleştiriyor. Yoksa sizi götürüp kırmızıların arasına yazıyor. Bakın sizi sıfır nokta yüz yetmiş iki'nizi buraya yazdı. yüz adet satmak istediğiniz buraya yazdı. Neden? Siz daha önce teklif verenlerden daha düşük bir teklif verdiniz. Yani ben bu fiyattan satarım dediniz. En düşük sizinki olduğu için de e, en altı sizi yazdı. En altı sizi yazması şu demek. E, birisi almak isterse ilk sizinkini satacak demek. Önce en düşük fiyattan satılanı satar. Başka bir değişiklik olmadı sistemde gördüğünüz gibi. İkinci bir örnek yapalım. Bu sefer sıfır nokta yüz seksen ikiden yüz adet satış girelim. E, sistem önce bakacak bu fiyattan almak isteyen var mı? Yok bu örnekte. O zaman getirecek sizi kırmızıların arasına yazacak. Yazarken de sizden daha ucuz bir teklif veren, satmaya çalışan olduğu için sizinkini yukarıya yazacak. Dolayısıyla yazılmanız demek sıfır nokta on sekiz satılmadan sizinkinin satılma ihtimali yok demek arkadaşlar. Yani siz çok yukarılardan bir fiyat girdiniz, benimki niye satılmıyor diye sorarsanız işte cevabı burada. Fiyatınızı yüksek belirlerseniz alıcı çıkmayabilir. Makul fiyattan satmanız lazım. Üçüncü bir örneğe bakalım. Bu sefer sıfır nokta on sekiz on altı U S D T'den üç yüz elli adet satış emri girelim. Yani bu bunu girdiğimiz zaman arkadaşlar e, sistem ne dedik? Her zaman bakacak sıfır nokta on altıdan almak isteyen var mı? Var. Hem de sıfır nokta on yediden bile almak isteyen var. Dolayısıyla bu işlemi anında yapabilir. sıfır nokta on yedilerin hepsini attı bana. Ama orada iki yüz elli adet var on yedilerden. Ben üç yüz elli adet istiyordum. O zaman gelecek sıfır, geri kalan da sıfır nokta on altıdan satacak. Yani siz sıfır nokta on altıdan istiyorsunuz diye sıfır nokta on altıların hepsini size satmayacak. Şey, sizinkini sıfır nokta on altıdan satmayacak. Çünkü zarar edersiniz. Bir başkası sıfır nokta on yediden almak istiyor. Hazır müşteriniz var. sıfır nokta on yediden almak isteyen varken siz sıfır nokta on altı satmazsınız. Sistem sizi koruyor arkadaşlar.
E, sizin söylediğiniz fiyat düşük bile olsa öncelikle sizin G iki tokenlarınızı en yüksek fiyattan almak isteyene, sıfır nokta on yediden almak isteyen var. Ona satıyor. iki yüz elli adetini ona sattı. E, siz üç yüz elli adet almak istiyordunuz. Geri kalan yüz tanesini de sıfır nokta on altıdan almak isteyen müşteriye sattı. Dolayısıyla e, hepsini sıfır nokta on altıdan değil, bunu sıfır nokta on yediden satmış oldu. Bakın tahtada hemen değişti. Önceki en son gerçekleşen işlem sıfır nokta yüz yetmiş beşti. Şimdi sıfır nokta on altıya düştü. Piyasa türünde satmak isterseniz arkadaşlar, yani ben paraya ihtiyacım var, beklemek istemiyorum, anında U S D T almak istiyorum derseniz piyasa türünde satış yapacaksınız. Bu sefer sizi tahtaya yazmıyor. E, almak isteyenler kaçtan alıyorsa sizinkini o fiyattan satıp çıkıyor. Burada sat, satış ekranında öncelikle dökümlü menüden piyasa seçmeniz lazım. Buraya kaç dolarlık satmak istediğinizi yazın. Ee, tabii yani burada yeterli G iki token olması gerekir hesabınızda. Yani siz beş bin dolar seçtiniz ama o kadar G iki token'unuz yoksa o işlemi yapmaz. Dolayısıyla var olan kadar makul bir şey seçmeniz lazım. Burada arkadaşlar önemli olan şu: piyasa türünde seçtiğiniz anda anında satılır. O yüzden çok dikkatli olun. Yani bu tahtayı okumayı bilmeden piyasa türü seçerseniz zarar etme riskiniz var. Bunu çok iyi anlamanız lazım. Örneklerle piyasa türünü pekiştirelim. <clears throat> Deminki tahtanın aynısı olsun. Bu sefer satmak istiyorum ve piyasa türünde satmak istiyorum. Miktar olarak da on yedi dolarlık satmak istediğimi düşünün arkadaşlar. on yedi dolarlık satmak istediğimde ne yapacak? Hazırda bekleyenlerden hemen onları satarak ilerleyecek. Hazırda bekleyen en yüksek fiyatı veren sıfır nokta yediden iki yüz elli adet var. Ben on yedi dolarlık satmak istediğimde bunun yüz adetini bana, benim için satar ona. Benim hesabıma on yedi dolar geçirir. Benden yüz adet G iki token'ı o almak isteyene verir. Bakın tahtam nasıl değişti arkadaşlar. sıfır nokta on yediden iki yüz elli adet satmak isteyen birisi vardı. Yüzünü ben ben sattım ona. Almak isteyen biri vardı pardon. Yüzünü ben sattım. Dolayısıyla onun artık almak istediği sayı yüz elliye düşürdü. Bakın bir şey daha değiştirdi. O da en son gerçekleşen fiyat sıfır nokta yüz yetmiş beşten sıfır nokta on yediye düşürdü. Bir başka örnek yapalım. Piyasa tipinde elli sekiz buçuk dolarlık alım emri, e, satış emri girelim pardon. Satışı satmak istiyoruz. elli sekiz buçuk dolarlık satış emri girdiğimde ne yapacaktı? Hiç beklemeyecek. Yeşillere satarak ilerleyecekti. E, Benim girdiğim tutar sıfır nokta on yediden daha çok. iki yüz elli tanesini sıfır nokta on yediden alacak. Kalanını sıfır nokta on altıdan alacak. İşte bu örnekte mesela bana iki yüz elli tane sıfır nokta on yediden yüz tane sıfır nokta on altıdan e, satmamı sağladı sistem. Benim satış ortalamam sıfır nokta on altı yetmiş bir dolardan geldi. Bazı arkadaşlar şu hatayı yapıyor. Hepsini sıfır nokta yüz yetmiş beş, yani şurada en son gerçekleşen sıfır nokta yüz yetmiş beş görünce bundan satabileceğini zannediyor. Hayır arkadaşlar, piyasa seçip istediğiniz fiyatı belirleyemezsiniz. Piyasa seçerseniz tahta belirler fiyatı. Dolayısıyla çok dikkatli olmanız lazım piyasa tipi seçerken. Yani şu yeşillere bakarak satış yapmanız lazım. Buna göre satacak. Şu en son gerçekleşene göre satış yapmayacak. Elinize geçecek parayı doğru hesaplayın. Üçüncü tür kar durdur ve zarar durdur türü. Bu da tetik bir fiyat belirliyorsunuz. Tetik fiyat tetiklendiği zaman ben e, gerçek fiyatım da bu diyorsunuz. Bu fiyattan satmak istiyorum diyorsunuz. E, şurada satmayı seçiyorsunuz. Karı durdur, zarar durdur seçiyorsunuz. Te-, iki de şu iki tetik fiyat. Tetik fiyatı seçiyorsunuz. Üçte de gerçekten satmak istediğiniz fiyatı yazıyorsunuz. Bu dediğim gibi tetiğin altında veya üstünde olabilir. O tamamen size kalmış. Kaç adet satmak istediğinizi buraya yazıyorsunuz. Satmak tuşuna bastığınız anda e, emriniz sistemde kaydediliyor. Fiyat bu tetik geçtiği zaman da sizin işleminizi tahtaya yazıyor. Evet arkadaşlar, genel olarak bu kadar. E, sorularınız olursa özelden veya şirket hattından bana her zaman sorabilirsiniz. İyi günler dilerim.